Dostlar merhaba. Dersime hoş geldiniz. Kıymetli dostlarım, nokta atış eser özetlerinin artık son videosuna geldik. Bir de halk edebiyatının önemli eserlerini görmenizi istiyorum. Bu şekilde sınava girin diliyorum. Zira Tanzimat'a baktık, Servet-i Fünun'a baktık, Cumhuriyet'e baktık, Divan Edebiyatı'na baktık, yetmedi yabancı <laughs> edebiyata da baktık. Hepsine baktık, sorular da çözdük. Halk edebiyatı öksüz kalmasın. Halk edebiyatında da önemli eserler var. O eserlere gelin dilerseniz birlikte bir bakalım. Bakarsınız sınavda çıkar. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Evet kıymetli dostlarım, bu eserlerden bir tanesi Kayıkçı Kul Mustafa'ya ait. Kayıkçı Kul Mustafa'nın Genç Osman Destanı oldukça önemli bir eserdir. Soru potansiyeli de yüksektir. dördüncü Murat'ın hayranlığını kazanan Bağdat kuşatması sırasında atılan bir okla yaralanıp Dicle Nehri'ne düşerek boğulan Genç Osman için yazdığı ünlü bir destandır. Dolayısıyla yapay destandır dostlarım. Unutmayalım, soru potansiyeli de taşır. Diğer bir eserimiz Aşık Ömer'e aittir dostlar. Kendisi üstad olarak anılır bilirsiniz. Şairname adlı oldukça uzun bir şiiri vardır. Kendisinin divanı var vesaire, onlar zaten özel isim taşımadığı için o kısma girmiyorum. Ama şu şairnameyi bilmek lazım. Oldukça uzun, önemli bir eserdir. Zira edebiyat tarihimiz açısından da bir kaynak niteliği taşır. Bu bakımdan da önemli bir eserdir. Evet, bir diğeri Karacaoğlan, bizim edebiyatımızın en lirik şairi, en lirik, en çapkın, değil mi? Gördüğünü çapmış, <laughs> hiç acımamış. Hatta bir gün daha önceki derslerde de anlatmıştım. Çeşme başında güzel bir kız görür, ona böyle yavaş yavaş yaklaşır. Kız dönüp buna der ki dur amca ben sana su veririm. Ah bir emmi bana kız de şey bir emmi bana kız dedi. <laughs> Çok iyi oldu. Bir kız bana emmi dedi neyleyeyim, değil mi? Ünlü sözü de orada ortaya çıkmıştır. Ben niye saçmaladım böyle? Evet, Karacaoğlan kıymetli dostlarım en lirik şairimizdir. Halk edebiyatının e, haliyle güzellemeleriyle tanınır. Özel bir eseri yoktur. Yani böyle eser adı verebileceğimiz bir durum yok. Fakat fakat ben bu eseri önemsiyorum. Nemçe Destanı. Niye? Nemçe Destanı kendi tarzının dışında epik içerikli bir şiirdir. Epik tarzda yazdığı bir eserdir. Tuzak sorularda karşımıza gelebilir. Yani Karacaoğlan'la ilgili hangisi söylenemez, epik şiirleri vardır denildiği zaman doğru kabul etmemiz lazım. Zira Nemçe Destanı adlı bir eseri var. Yine tuzak bir soru varsağılarla ilgili gelebilir. Keza varsağı birçok öğrencinin zihninde işte içinde bire hey be hey gibi ünlemler barındırıyor ya. Birçok öğrencinin zihninde epik şiirmiş gibi algılanıyor. Oysa varsağılar da birer lirik şiirdir. Ha üslubu Bir koşmaya göre, bir semaiye göre belki biraz daha babacandır, biraz daha yiğitçedir ama varsağılar da birer lirik şiirdir, unutmayalım. Ve bizim Karacaoğlan'ımız en çok varsağı söylemiş ozandır. Bunu da unutmayalım. Zira kendi memleketinin ürünüdür. Kendisi Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. E varsağı da o bölgenin ürünü. Haliyle en çok varsağı söylemiş ozan olması da şaşırtıcı bir bilgi değildir dostlarım. Peki devam edelim. Levni, evet, soru potansiyeli düşük bir arkadaşımız. Bu adamın Atalar Sözü Destanı adlı bir eseri vardır. Atasözlerini nazma aktararak, yani şiir biçimine aktararak söylediği bu destan kendisinden sonraki saz şairleri arasında klasik kabul edilmiş, klasik kabul görmüş. Bu eser aşıklık geleneği içerisinde bir ilk olarak kabul edilmiştir. Bunu da unutmayalım. Şimdi atasözlerini ilk derleyen Şinasi'ydi. Eyvallah. Şinasi Batı Edebiyatı yolunda böyle bir çalışma yapmıştı. Ancak nesir biçiminde yapmıştı, unutmayın. Levni dediğimiz e, zat bu işi şiir biçiminde yapmıştır. Bu da cebimizde bulunsun. Evet, bir diğer ismimiz Dertli. Babası imam bu arkadaşın. Kendisi de böyle bir sohbet sırasında, bu Kerbela'da anlatılan olaylar sırasında galyana gelip böyle kendini usturayla kesmeye kalktığı için ona bu lakap verilmiş, Dertli mahlası verilmiş. Bununla ilgili bilmemiz gereken, yani özel bir eseri yok. Yani böyle özel isim taşıyan bir eseri yok ama şu telli sazı unutmayalım. En önemli şiiridir. Hatta bir de parça verelim oradan. Telli sazdır bunun adı. Sazdan bahsediyor. Ne ayet dinler ne kadı. Bunu çalan anlar kendi, şeytan bunun neresinde? Yani saz çalmayı, türkü söylemeyi, din dışılık kabul eden işte yobaz kesime yönelik söylediği ünlü şiiridir. Soru potansiyeli taşır mı? Pek sanmıyorum ama bilmekte yarar var diye düşünüyorum. Evet, Bayburtlu Zihni yine önemli bir isim dostlar. Eseri Sergüzeştname adını taşır. Şairin hayatını anlattığı ünlü bir mesnevidir. Dikkat! Mesnevi, <clears throat> affedersiniz, mesnevi divan edebiyatı geleneği içerisinde var olan bir türdür. Halk edebiyatı içerisinde mesnevi diye bir nazım biçimi yoktur. Dolayısıyla bir halk ozanının mesnevi nazım biçimini kullanarak e, eser ortaya koyması önemli bir detaydır. Soruda karşımıza çıkabilir ki kendisi kalem şairidir. Zaten adamın adında şehir adı var bakın. Şehir adı varsa ya da adamın adı uzun i ile bitiyorsa Zihni, Dertli, bu adamlarda biliyorsunuz hece ölçüsünün yanında aruz ölçüsü de vardır mutlaka. Dikkat.
Evet, diğer bir ismimiz Aşık Veysel. Bu adamla ilgili sabaha kadar konuşmak lazım değil mi? Gönül adamı, gönül adamı. Gözleri kör ancak kalp gözü açık bir ozandan bahsediyoruz. Eşi kendisini terk ederken bile eşinin ayakkabısının içine para sıkıştırmış bir delikanlıdan bahsediyoruz. Yaşadığı şehirde bir tane meyve ağacı yokken şehire meyve bahçesi kurmuş. Doğaya aşık, toprağa aşık, iklime aşık bir ozan, halk aşığından bahsediyoruz ki bir T R T röportajı vardır. YouTube'da buna kolaylıkla ulaşabilirsiniz. T R T muhabiri soruyor, efendim diyor işte vasiyetiniz nedir? Öldükten sonra ne bekliyorsunuz? Yani sizin için ne yapılsa hoşunuza gider falan. Aşık Veysel de şu cevabı veriyor. Efendim benim tek istediğim şey bana mezar yapmayınız. E, spiker de soruyor niye efendim? Eğer diyor bana bir mezar yaparsanız o mezarı çevrelerler, çitle çevrelerler. Böyle çok önemli bir şeymiş gibi gözükür. Dolayısıyla orası böyle bir tapınma noktasına dönüşür ve oradan hiç kimse faydalanamaz. Ama bir mezarım olmazsa o mezar gün gelir orada unutulur. Üzerinde otlar çıkar. Gelir kuzular orada meğler. İşte otlardan yer. Doğaya karışır. Doğaya bir faydası olur der. Böyle bir gönül adamından bahsediyoruz. Halk edebiyatının son büyük ozanı olarak kabul edilir dostlar. Kendisinden sonra başka ozan yok mu? Elbette var. Tıpkı Şeyh Galip gibi. Şeyh Galip'ten sonra da iyi divan şairleri var ama son ozan olarak kabul edilir Aşık Veysel. Divan edebiyatında da Şeyh Galip. Bu adamın Sazımdan Sesler, Dostlar Beni Hatırlasın, Deyişler eserlerini topladığı e, kitaplardır dostlar. Unutmayalım. Evet. Şeref Taşlıova kendisi sanat elçisi olarak bilinir. Sanat elçisi. Yani bizim kültürümüzü diğer topluluklara, diğer Türkiye topluluklara tanıtan bir sanat elçisidir. Eserin adı da kendi deyimiyle Gönül Bahçesi. Efendim, sorularda karşımıza çıkabilir. Bir diğeri Murat Çobanoğlu. Murat Çobanoğlu'nun böyle özel bir eser adı yok aslında. Fakat bu adamın en önemli yanı unutulmaya yüz tutmuş türküleri halk kültürüne kazandırmasıdır dostlar. En çok bilineni de hani şu Kiziroğlu Mustafa Bey diye bir türkü var ya. İşte o türküyü arayıp bulup e, halk kültürüne kazandıran kişi de Murat Çobanoğlu'dur. Hem Murat Çobanoğlu hem Şeref Taşlıova taşlamalarıyla, taşlama özür dilerim, çok özür dilerim, atışmalarıyla meşhurdur. Hani böyle ozanlar sazlarını alıp karşılıklı dörtlükler şeklinde atışıyorlar ya, çok güzel ürünler çıkıyor ortaya. Her ikisi de bu anlamda uzmandır dostlarım, unutmayalım. Evet, gelelim hacı hocalara. Şimdi tekke tasavvuf edebiyatındaki isimlere. Bunlardan birincisi Mevlana. Mevlana enteresan bir adam. Zira ele aldığı konulara baktığımız zaman E, tekke edebiyatı diyebiliriz, tasavvuf edebiyatı diyebiliriz, halk edebiyatı diyebiliriz ama kullandığı dile bakacak olursak adam bütün eserlerini Farsça yazmış. E, Farsça yazdığı için de halk edebiyatı kültürü içerisinde değerlendirmekte biraz saçma oluyor. Divan edebiyatına koyalım diyoruz. Böyle nereye koyacağımıza bir türlü karar veremediğimiz, edebiyat araştırmacılarının karar veremediği bir şahsiyet. Mevlana'nın eserleri, bir kere Mesnevi'yi unutmamamız lazım dostlar. Dünyaca meşhur bir eser. Farsça aruzla yazılmıştır. İç içe anlatılan hikayelerden ve bunların bütün insanlık alemine hitap edecek şekilde beşeri bir anlayışla sunulduğu bir eserdir. yirmi beş bin altı yüz on sekiz beyitten oluşmuştur. Unutmayalım. Bir diğer eseri Fihi Mafi, Mevlana'nın çeşitli nedenlerle söylediği vaaz ve nasihatlerin not edilmesiyle oluşmuş bir eseridir ki bu eseri toplayan kişi de oğlu Sultan Veled'dir dostlar. Bir diğeri Mecalis-i Seba, Mevlana'nın Arapça ve Farsça söylemiş yedi hutbesinin not edilmesinden meydana gelmiş bir eserdir. Mektubat adı üstünde başta Selçuklu olmak üzere Mevlana tarafından Selçuklu Devleti'nin ileri gelenlerine yazılmış yüz on dört mektuptan oluşmuş bir eser. Divanı Kebir, kebir büyük demektir dostlar. Büyük divan manasına gelir. kırk bin üç yüz seksen beyitlik büyükçe bir divandır. Eser Arapçadır ancak içinde Türkçe ve Rumca olan kısımlar da vardır. Eserde ilahi aşkı konu edilmiştir. Evet, Hacı Bektaş-ı Veli, Hoca Ahmet Yesevi'nin öğrencisi. Onun yönlendirmesiyle, irşat göreviyle Anadolu'ya gelmiş. Anadolu'da Alevilik, Bektaşilik geleneğini, tasavvuf düşüncesini yaymış bir kişi. Makalattır dostlar en önemli eserinin adı. Sohbetler, sözler manasına gelir. Hazreti Adem'in yaratılışı, şeytan ve şeytani işler, Allah'ın birliği gibi konuların ele alındığı, dikkat, manzumedir. Manzume. Yani nesir türünde bir eser değildir. Evet, Yunus Emre önemli bir isim. Risaletün Nusiye şairin ilk eseri, divanından sonraki önemli ikinci eseridir. Kelime anlamı nasihatler kitabıdır dostlar. Mesnevi biçiminde yazılmıştır. Unutmayalım. Evet, bir diğeri Kaygusuz Abdal. Biraz kaygısız bir arkadaşımızdır değil mi? Şatiyeleriyle ön plana çıkmış bir isimden bahsediyoruz. Şatiye yazabilmek için de biraz kaygısız olmak lazım. Çok eseri var, otuzdan fazla eseri var ama Gevhername'yi bilelim dostlar, küçük bir mesnevidir. Budalaname'yi bilelim, bir risaledir. Düz yazı biçimindedir. Vücutname adlı bir eseri var, yine nesir türünde kaleme aldığı önemli bir eserdir. Eşrefoğlu Rumi, eserinin adı Müzekkin Nüfus. Nesir şeklinde halk Türkçesiyle kaleme alınmış bir eserdir. Tarikat adabını, bak nüfus, nefis terbiyesini anlattığı tasavvufi bir eserdir. Ne güzel demiş Niyazi Mısri, nadanı terk etme. <laughs> Ey Allah.
Niyazi Mısri. İnsanın aklına geliyor yani, ne yapalım ya, geliyor yani. <laughs> Divanı İlahiyat efendim. Adam divanına özel bir isim vermiş. Divanı İlahiyat divanıdır. Mevaidül İrfan, birkaç sanatçıda daha var Mevaidül İrfan ama akla gelmesi gereken ilk isim Niyazi Mısri'dir, unutmayalım. İrfan sofraları anlamına gelen önemlice bir eseridir. Evet, Erzurumlu İbrahim Hakkı soru potansiyeli oldukça yüksek. Yani bu hocalardan biri sorulacaksa eğer ben Erzurumlu İbrahim Hakkı'yı bekliyorum. Marifetname, ortaokuldayken okumuştum bu eseri. En önemli eseridir. İlimler Ansiklopedisi olarak da ele alınır. Birçok alanda bilgiler veren bir eserdir. Bu eserin son bölümü Kıyafetname. Yani Kıyafetname aslında farklı bir eser değildir. Marifetname'nin son bölümüdür dostlar. Ama başlı başına bir eser gibi de bazen değerlendiriliyor. İnsan uzuvlarının şekillerinin ve manalarının anlatıldığı bir eserdir. İşte o eserde tırnak hangi sırayla kesilmeli, gece tırnak kesilmeli mi kesilmemeli mi, tuvalete hangi ayakla girmeliyiz, hangi ayakla çıkmalıyız falan filan gibi öğütler verdiği bir eserdir. Evet değerli dostlarım, teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun canlarım benim. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.